Bizim eve bahar geldi parçasının karaoke'si yok. Teşekkür ederim çok sağ olun. Bazen garip oluyor halim Kendimi ben bile tanıyamıyorum İçimde bir çöküş bir heyelan <laughs> Sanki taşa toprağa bulanıyorum kimin feryadı aşk ne demek bilen var mı Aa, zehir mi yoksa inat mı kimi ağlıyor kimi gülüyor Tatsın. Aşk ne demek bilen var mı? Zehir mi yoksa ilaç mı? Kim? Yalanları tamam. Yalanlar. Slow version. Teşekkür ediyorum.